Sen böyle fantastik projeler peşindeyken Ada dediğimiz o kız eve girdi.
Yani? Ne yanisi? Her an her şey olabilir.
Sen Tuğçe Hanım'ı çok seviyorsun yani hanım.
Seviyorum tabii. Bayılıyorum ben ona.
Bayıldığı Rüzgar'ın evlenme teklifinden sonra gördük. Bora Bey dedim.
Çok hızlı değiller mi Bora Bey?
Bir şey söylemesek mi acaba dedim. Dedin Ada.
Bora Bey nasıl?
Nemrut.
Yani onların evlenecek olmalarına pek seviniyormuş gibi durmuyordu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Analiz videomuza hoş geldiniz. Baht oyununun bu bölümünde Adanın korkularını yenmek için çabaladığını göreceğiz. Adayı işinden kovulmak korkusu sarsa da işinden kovulmayacaktır. Bora da yavaş yavaş Adadan hoşlanmaya başlayacaktır. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Bora ve Ada aşkı dolu dizgin ilerleyecektir. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.